Burada ev olsa gitmeyeceğim Pertek'e. Haftada bir sefer yiyecek almaya gideceğim. Yani Pertek'e gittim mi ben huzursuz oluyorum. Ama buraya geldim mutlu oluyorum. Eşimi 95'te kaybettim. Adaya da o yüzden geldim ben buraya. Onu yaşatmak için. Kafama onu taktım, geldim. Burada işte bu ağaçları onun namına yetiştiriyorum. Her çeşit ağaç var. İncirinde, kirazında, vişnesinde, elmasında, armuduna, kivisi. Yani aklıma şimdi hepsi gelmiyor. Yani yok yok. Buraya geldim mutluyum. Kafam rahat, dedikodulardan uzağım. İnsanlara değer veren bir insanım ben. Benim günüm çok iyi geçiyor. Çalıştığım için bir bakıyorum akşam oldu. Bak orada domates, biber ekmişim, onları suluyorum, böğürtlenleri suluyorum. Yani kendime iş buluyorum. Zaten iş çok.